Herkese merhabalar, Doktor Beyazit GARİP, psikiyatri uzmanı. Bugün sizlerle ketamin tedavisinin travma sonrası stres bozukluğu üzerine nasıl etki ortaya çıkarttığı, hangi semptomları düzelttiği, ne kadar düzelme sağladığı, gerçekten tedavide etkili olup olmadığı, semptomatik düzeyde sağlamış olduğu remisyonun ne kadar devam ettiği, nasıl bir tedavi uygulandığı, tekrarlayan ketamin tedavisiyle tek doz verilen ketamin tedavisinin travma sonrası stres bozukluğu üzerinde ne gibi farklılıklar doğurduğu, depresyonun tabi travma sonrası stres bozukluğuna eşlik eden depresyona etkisinin olup olmadığı konularında bilgi vermeye çalışacağım. Bu anlamda yapılan bir son yayınlanan çalışmalardan birini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz Temmuz ayında yayınlanan bir çalışmaya göre özellikle tekrarlayan ketamin tedavisinin travma sonrası stres bozukluğu bulgularını %30 düzeyinde düzelttiğine yönelik bulgular elde edilmiştir. Karşılaştırmalı bir çalışma yapılmıştır. Bu çalışmada midazolam ismini verdiğimiz bir farmakolojik ajan kullanılmıştır. Bu ajanla karşılıklı olarak bu bulgusal düzeyde, yani travma sonrası stres bozukluğunun kardinal semptomları düzeyine nasıl etki ettiğine yönelik bir çalışma tasarlanmıştır. Yapılan çalışmalarda özellikle 4 ana bulgudan, travma sonrası stres bozukluğunun kardinal bulguları dediğimiz 4 ana bulgudan 3'ünün %30 düzeyinde semptomatik olarak ketamin grubunda iyileşme sağladığı gösterilmiş. Mount Sinai Üniversitesi'nde New York'ta bulunan bir hastanede daha doğrusu orada bu çalışma yapılıyor. Burada temel olarak tekrarlayan ketamin tedavisi, infüzyon tedavisinin travma sonrası stres bozukluğunda semptomatik düzeyde yarar sağladığına yönelik bir bulguyla yola çıkılıyor. Şunu iyi biliyoruz çünkü travma sonrası stres bozukluğu, kaçınma davranışı, flashbackler, gece kabusları, intrüzif düşünceler, yeniden yaşantılamalar, yani o kadar çok ciddi semptomlarla mücadele etmesi gerekiyor ki hastaların. Bu hastalarımız açısından hem hayat kalitesini ciddi anlamda bozan bir tablo ortaya çıkıyor, hem de tedavinin, hastalığın kronikleşmesine neden olabiliyor. Dolayısıyla bizim bu anlamda hızlı bir şekilde hastayı tedavi etmemiz, bulgularında düzelme sağlamamız ve bu tedavinin sürdürülebilir olması. Yani bu anlamda vermiş olduğumuz tedavi ne kadar hastada uzun süre remisyon sağlıyor? Bu önemli çünkü şunu da iyi biliyoruz, bu hastalık alevlenmelerle seyredebiliyor ve kişinin bu hastalıkla, rahatsızlıkla mücadele etme gücünü kırabiliyor. Icahn School of Medicine, Mount Sinai Üniversitesi'ne bağlı bir hastanede bu çalışma gerçekleştiriliyor ve bizim için önemli dergilerden biri olan American Journal of Psychiatry dergisinde yayınlanıyor. Burada önemli olan karşılaştırmalı bir çalışma yapıldığından bahsettim. Randomize bir şekilde ve kontrollü tekrarlayan ketamin infüzyonunun kronik travma sonrası stres bozukluğu hastalarına nasıl geldiğine yönelik güzel bir tasarım yapılarak bu çalışmaya başlanmış ve umut vaat edici sonuçlara ulaşılmış.
Bu anlamda elde edilen sonuçlara baktığımızda gerçekten tedavinin etkili olduğuna yönelik, daha doğrusu tekrarlayan ketamin tedavisinin, infüzyon tedavisinin etkili olduğuna yönelik kardinal bulgulardan biraz sonra hangi bulgular olduğunu söyleyeceğim. Onlar da %30'a yakın bir düzelme sağladığı gösterilmiş ve acaba yeni bir tedavi stratejisi olarak ketamin, tekrarlayan ketamin infüzyonu travma sonrası stres bozukluğu hastalarında kullanılıp kullanılamayacağı sorusu ciddi ciddi tartışılmaya başlanmıştır. Çünkü şunu iyi biliyoruz. Her ne kadar biz farklı ajanlar kullansak da, farklı tedaviler versek de hastaya, farklı nörotransmitterler üzerine etkili tedaviler versek de maalesef travma sonrası stres bozukluğu hastalarında istediğimiz yanıta ulaşamadığımız hem bizim klinik gözlemlerimiz doğrultusunda hem de gerçekten textbook bilgilerine kadar, bu yapılan çalışmalara kadar girmiş. Dolayısıyla bizim kanıta dayalı ciddi hastalarda hızlı bir şekilde travma sonrası stres bozukluğu hastalarında hızlı bir şekilde düzelme sağlayan ve bu düzelmeyi de bu tedaviyi de sürdürebileceğimiz şekilde yeni tedavi modellerine ihtiyacımız var. Bu anlamda Mount Sinai Üniversitesi'nde hastanesindeki araştırmacılar tarafından yapılan bu çalışma gerçekten önemli. Bizim için yani randomize olması, kontrollü olması önemli. Daha önce bu alanda tek doz şeklinde yine travma sonrası stres bozukluğu hastalarında tek doz ketamin verilmiş ve bunun da nasıl etki ortaya çıkardığını yine aynı araştırmacılar bakmış. Bunun üzerine yeni bir çalışma tasarlamışlar. Orada da yine tek dozda bile 24 saat içerisinde travma sonrası stres bozukluğu semptomlarında düzelme sağladığı gösterilmiş. Yani ketamin diyoruz burada. Daha önce de ketaminle ilgili ben ayrı bir video yapmıştım. Ketamin aslında baktığımızda Amerikan İlaç ve Yiyecek Enstitüsü tarafından 1970'li yıllarda anestezik bir ajan olarak hayatımıza girmiş ve çok detayına girmek istemiyorum. N-metil D-aspartat isminde bir reseptörün bloke ederek iyonotropik glutamat reseptörleri üzerinden etki eden bir farmakolojik ajan olarak tanımlayabilirim. Ve bu ilaçların, bizim şu anda mevcut kullandığımız ilaçların etki etmesi için de gerçekten en az 2-3, 2 ila 4 hafta, hatta 6 hafta beklememiz, hatta aylarca beklememiz gerekebiliyor. Bu durum ciddi anlamda hem hastalar açısından sıkıntı doğurabiliyor hem de bu hastaları takip eden biz klinisyenler açısından probleme neden olabiliyor. Dolayısıyla bizim tedavide hızlı olmamız ve etkin bir tedavi uygulamamız ve hastayı da remisyona sokmamız gerekiyor. Yani temel olarak hedefimizin bu olması gerekiyor. Fakat bizim mevcut olarak verdiğimiz tedavilerin sadece vakaların maalesef 3'te 1'ine etkili remisyona sokabildiği, geri kalan 3'te 2'lik kısmında kısmi iyileşme ya da mevcut bulgularında iyileşme sağlayamadığımızda kabul etmek gerekiyor. Yani burada zaten geniş datalarda da yapılan büyük analizlerde de böyle olduğu ortaya konmuş. Biraz önce bahsettim. Travma sonrası stres bozukluğu gerçekten oldukça zor, kişiyi zorlayan, hastayı zorlayan, klinisyeni de zorlayan, ciddi sonuçları olan bir rahatsızlık ve bunun tedavisine yönelik ciddi anlamda adım atılması ve hastaların rahatlatılması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla böyle ketamin gibi, manyetik stimülasyon tedavisi gibi beyin üzerinde farklı tedavilerin de denendiğini, bu anlamda umut vadedici sonuçlarında yönelik çalışmaların da yayınlandığını söyleyebilirim. Kimse umutsuz olmasın. Çalışmalar devam ediyor ve ilerleyen dönemde tam kür sağlanamasa bile ciddi anlamda hastalarda rahatlama sağlayacak yeni tedavi modelleri hayatımıza girecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Bu anlamda yapılan bu çalışmada toplamda hastaya 2 hafta boyunca 6 seans damardan ketamin tedavisi uygulanıyor. Ve her hafta, yani şöyle söyleyebilirim, 3 defa ve tekrarlayan üst üste 2 hafta boyunca bu tedavi uygulanıyor. Toplamda hasta bu tedavi sonrasında 6 kür ketamin tedavisi alıyor. Diğer grupta kontrol olarak midazolam tedavisi alıyor. Niye midazolam? Midazolam hem non-spesifik bir davranışların üzerine non-spesifik bir etkisinin olması ve farmakolojik olarak da ketaminle benzeşmesi nedeniyle o seçilmiş. Burada elde edilen sonuçlara baktığımızda özellikle tedavinin başında, tedavinin ilk haftasında ve tedavinin son haftasında bu klinik durumlar tekrardan değerlendirilmiş. Buraya girmeden önce hani hangi tip hastalar alınmış, benim hastalığıma uyar mı tarzında sorular gelebilir. Burada özellikle hani savaş sırasında ya da askeri travmalara maruz kalan hastalar da var. Cinsel travmalara, saldırılara ya da terör saldırılarına maruz kalan hastalar da var. Yani çok farklı gruptan hastalar bu tedaviye alınmış. Sadece belli bir hasta grubu seçilmemiş. O anlamda spektrum açısından değerlendirdiğimizde geniş bir hasta spektrumu bu tedaviye alındığı için evrene genelleyebileceğimizi söyleyebilirim. Biraz önce bahsettim. Hastalar hem başlangıçta hem birinci haftada hem de ikinci haftada değerlendirilmiş. Klinik olarak eğitimli kişiler tarafından travma sonrası stres bozukluğu checklisti dediğimiz DSM-5'in checklist listi var bu anlamda, kontrol listesi var. Bu kontrol listesine göre yine ek testler yapılmış, depresyonu değerlendirme Değerlendirmek için testler yapılmış ve bunlar ileri analizlerle değerlendirilmiş. Bu elde edilen bulgulara baktığımızda özellikle katılımcıların %67'si, ketamin grubunun %67'sinde, burası önemli, %30'a yakın semptomlarda, yani %30'a yakın semptomlarda düzelme sağlanmış. Şimdi denebilir ki %30 çok mu yüksek? Değil, fakat bu hastalık öyle bir hastalık ki %30'luk bir semptom düzelmesinin sağlanması bizim için gerçekten çok önemli. <laughs> Hastalar için de çok önemli çünkü hayat kalitesini ciddi anlamda bozan bir psikiyatrik bozukluktan bahsediyoruz açıkçası. Dolayısıyla burada ketamin grubunda anlamlı bir iyileşmenin sağlandığı ve özellikle travma sonrası stres bozukluğu hastaların da gözüken kardinal bulgular, ana bulguların dördünden üçüne faydası olduğu. Bunlar hangileridir diye baktığımızda rahatsız edici intrüzif düşünceler, kaçınma davranışı, bilişsel ve duygusal alandaki negatif durumlar, negatif bilişsel yanılgılar, duygusal problemlere anlamlı düzeyde iyileşme sağladığı, yani %30'a yakın bir iyileşme sağladığı ortaya konmuş. Bu önemli bir bulgu. Hızlı bir şekilde 24 saat içerisinde etkinin ortaya çıktığı önemli bir bulgu. Bu neye göre üstün? Bizim mevcut kullandığımız tedaviler, biraz önce söyledim. Haftalar hatta aylar içerisinde tedavinin etkinliği ortaya çıkabiliyor. Bu anlamda ciddi anlamda bizim elimizi kuvvetlendiren bir şey. Ve tedavinin etkisi 27,5 gün. Yani ketamin alan grubun semptomlarındaki iyileşmenin 27,5 gün boyunca devam ettiği gösterilmiş. Tabii yeter mi? Hayır. Biz bunu daha uzun nasıl sürdürebiliriz? Daha uzun bir süre hastayı semptomatik düzeyde iyi nasıl tutabiliriz? Üzerinde çalışan konulardan birisi bu. Ketaminle ilgili daha önce bir video yapmıştım zaten. Hani ketaminin sürekli verilmesi, sürekli kullanılması konusunda bir takım yan etkiler olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla onu da dikkate alarak ketamin tedavisinin uzun süreyle bu hastalarda nasıl kullanılacağı konusunu ayrıntılı bir şekilde daha önceki videomda anlatmıştım. Bu hastalarda da hani travma sonrası stres bozukluğu hastalarında sadece travma değil, tabii bu hastalarımızda depresyon da eşlik edebiliyor yani ek olarak. Dolayısıyla yine ona da bakılmış. Tekrarlayan ketamin tedavisinin depresyona iyi gelip gelmediğine de bakılmış ve depresyonu da anlamlı düzeyde iyileştirdiği ve genel olarak ketamin tedavisiyle ilgili güvenli olduğu, yani yan etkileri açısından da herhangi bir şekilde rapor edilen ciddi bir yan etkisinin ortaya çıkmadığı gösterilmiş. İlerleyen yıllarda ne gibi çalışmalar yapılabilir? Hani bu doz arttırılabilir. Daha uzun süre bu tedavi nasıl 27,5 gün devam ediyor dedik ama daha uzun aylarca devam edecek şekilde nasıl bir tedavi algoritması geliştirilebilir? Sürdürüm tedavisini nasıl daha başarılı hale getirebiliriz? Hastayı uzun süre daha sağlıklı bir şekilde topluma nasıl kazandırabiliriz? Bu anlamda ileriye dönük yapılacak olan çalışmalar Bunu kapsayacaktır. Bunu söyleyebilirim. Son olarak burada yorum yapacağım. Yani şunu söyleyebilirim. Ufukta bir umut gözüktü. Özellikle travma sonrası stres bozukluğu hastalarımız beni dinliyorlarsa terapi tedavisine alternatif bizim medical tedavilerimiz, yani ilaç tedavilerimiz var. Ama yeni ilaç tedavileri de yolda. Yeni inovatif tedaviler de yolda. Bu anlamda güzel araştırmalar yapılıyor. Umutsuz olmayın. Umut her zaman olmalı. Umudumuzu kaybettiğimiz zaman burada bizim mevcut sorunlarımızla da baş etmemiz mümkün değil. O nedenle bütün hastalarımıza buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Umutlu olsunlar istiyorum. Bu hafta sizinle bu konuyu paylaşmak istedim. Umarım başta travma sonrası stres bozukluğu hastalarımız olmak üzere bütün hastalarımızın işine yarar diye düşünüyorum. Beni takip etmeye, izlemeye ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Güncel, kanıta dayalı, uluslararası dergilerde yayınlanan nitelikli bilgileri sizlere derleyip daha önceki çalışmalarla da karşılaştırıp paylaşmaya çalışıyorum. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Yeniden başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.